Evet, biz şimdi evde hamur yapacağız. Oyun hamuru değil mi anneciğim? Evet, hadi bunu dök bakalım içine. Bunu böyle buraya boşalt. Ne yapıyoruz? Nişasta kullanıyoruz. Dök bunun içine. Nişastamızı döküyoruz kabımızın içine. Oğlum döküyor şimdi. Dök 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 dök. Hepsini dök anneciğim. Kaldırdık. Süpersin. Şimdi sen bunu karıştırmaya başla. Biraz da içine saç kremi döküyoruz. Sıkıyoruz içine saç kremi. Evet. Sen de sıkabilirsin anneciğim. Evet, sıkalım. Sıkıyoruz içine saç kremi. Evet. Şimdi evde nişasta ve saç kremi ile yumuşacık bir oyun hamuru yapacağız. Tamam mı anneciğim bu? Beklesin bakalım biraz daha bu kenarda. Sen karıştırmaya devam et. Ben de karıştırayım. Biraz karıştıralım hemen. Karıştır, karıştır, karıştır. Evet, birazcık daha nişasta koyalım mı anneciğim? Dök bakalım bunu içine. Aldım, dök içine. Dök anneciğim. Evet. Aferin benim oğluma. Hepsini dök. Tamam. Şimdi karıştıralım. Şimdi biz çok güzel yumuşacık bir hamur yapacağız. Sonra oynayacak onunla oğlum. Onunla sonra sıkacağız, tamam mı? Şimdi bunu bir yapalım hemen. Oluyor çünkü şimdi. Biraz daha koymamız gerekecek. Elimizle en son yapacağız, tamam mı anneciğim? Elimizle en son toplayacağız bu hamuru. Hamur yapacağız. Elimizle oynayacağız. Şimdi sen kaşığını kaldır bakalım. Bunun içine koy. Kaldır kaşığını. Buraya koy. Bunu da karıştırabilirsin. Ben de şunu bir güzel toplayayım artık. Hamur haline gelsin. Bakalım. Dur, ben şimdi bir elime almaya çalışayım bunu. Bakalım, bekle anneciğim. Bakıyoruz. Ay, yumuşacık olacak hakikaten. İsterseniz buna gıda boyası ekleyerek renklendirebilirsiniz. Ama biz sade olmasını istedik değil mi anneciğim? Beyaz olsun bizimki ve gerçekten çok yumuşacık oldu. Bakın. Harika. Yumuşacık. Aynı oyun hamuru gibi ve kıvamı çok daha güzel oluyor.
Evet, hamurumuz oldu anneciğim. Bak, elini alabilirsin. Ellerini yıkarız birazdan. Göster hamurunu oraya. Bak. Lay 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 lay. Çok da güzel oldu. Yumuşacık oldu. Şimdi biz bununla hayvanlarla oynayacağız. Tamam mı? Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay yap. Bay bay yap oraya. <laughs> Harika bir hamur oldu.